Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün liseden can dostum Kadir Akyol arkadaşımla beraber, kardeşimle beraber. Bugün sizlerle biraz turizm otelcilik lisesi sohbetleri edeceğiz. Hani turizm otelcilik lisesinde başımıza gelen olaylar olsun ya da yaşadığımız şeyler olsun, okul ortamı olsun. Hani yeni gelecek turizm otelcilik lisesi de okuyacak olan arkadaşlarımıza da böyle bir ön bilgi gibi bir şey olur. Hem de güzel bir sohbet etmiş oluruz.
Hevesli kardeşlerimize.
<laughs> Kadir'im <clears throat> önce kendinden istersen biraz bahset.
Arkadaşlar ben Oğuz'un dediği gibi turizm otelcilik konaklama seyahat bölümünden Oğuz'la sınıf arkadaşıyız. Antalya'da çeşitli departmanlarda, çeşitli yerlerde uzun bir süreler çalıştık. <laughs> Yani çalıştık mı yoksa başka bir şey mi oldu ona da bir şey diyemem artık.
Ama güzel güzel yıllar.
Güzeldi.
Ben de dediğim gibi yani hayatımızda en güzel geçen hani yıllardan mesela iki yılı hani bizim stajyer olduğumuz dönem olsun, diğer dönemler olsun, yani gerçekten güzeldi.
Güzeldi.
Hani okulda mesleki derslerin dışında normal yine işte Türkçe, din bilgisi, onun dışında işte diğer dersler de görüyorsunuz ama ağırlıklı mesleki dersler oluyor. Turizm coğrafyası, genel turizm, mesleki yabancı dil. Yanında ekstra farklı turizm otelcilik liselerinde farklı yabancı diller.
Seçmeli Rusça vesaire.
Yani seçmeli Arapça, Rusça, Almanca.
Almanca.
Ama biz sadece İngilizce dersi görmüştük.
İngilizce olarak diyorum.
Yani gerçekten aslında İngilizceyi de orada biraz şey yapmadık. Okulda üstüne o kadar düşmedik yani.
Yok be, okulda yok kardeş.
<laughs> Keşke düşseymişiz. <laughs> Ama ya gerçekten İngilizcenin orada çok faydası vardı yani.
Ama var ya pişmanlığını çok çektim ha.
Biz böyle gittik hani kaba taslak bir Tarzanca yine az çok konuşabiliyorduk mesela o dönem ama yine de yani onun tam konuşmanın <laughs> faydası başkaydı.
Kendini telaffuz etmen çok önemli.
<laughs> Tabii.
Şimdi bir dil bir insan, iki dil iki insan diyorlar ya, onu orada yaşıyorsun. Orada biri sana bir şey dediğin zaman mal gibi bakmak var, <laughs> bir de ona bir karşılık vermek var.
Yani.
Biz genellikle <laughs> yalan konuşmayak, mal gibi bakmak bizimki ondan ibaretti.
Ama bizim mesela
Ama sonradan çözdük ya. En azından servis dili olsun vesaire olsun.
ya tabii.
Derdimizi anlatacak kadar öğrendik.
<laughs> Ne dert bitmiyor ki ama.
Derdim günde.
Mesela ikimiz de Antalya'da mesela Antalya Mayıs 2'de ben hatırlıyorum. Ben çünkü doğum günüm Mayıs 2'ydi. Mayıs 1'de oraya gitmiştik. Mayıs 2'de doğum günümde işe başlamıştık.
Mayıs 1'de mi gittin?
Ne biz ikinci yani Alvadonna'ya Mayıs 2'de başlamıştık.
Azdan çoktan unuttum kardeş, kusura bakma.
<laughs> Yo, doğum günüme gelmişti. O kara gün o günüydü.
He. <laughs>
Ya ben şimdi şöyle bir şey vardı. Biz Kadir'le mesela ilk bir gün önceden gitmiştik uçakla falan. İşte dedik biraz çıkak bir çevreye dolaşak edelim. Ya bir tane baktık, bir tane kadın bize doğru geldi. Biz ona doğru gidiyoruz falan <laughs> öyle. Değişik bir olaydı. Yanaştı yanaştı, bir böyle bakıştık. Ya dedi ki gençler dedi siz Alvadonna Oteli'nde çalışacak olan gençler misiniz? Böyle durduk önce Kadir'le birbirimize baktık falan. Ya
Ama Allah'tan o zaman sakal var, çözemedi olayı.
<laughs> abi bir gün öncesinde mesela orada saç sakal zorunluluğu vardı. Yani sakaldan en azından bir 7-8 tane tutanak <laughs> yemişimdir.
Aynen öyle.
İşte kadın geldi bu sefer dedi orada çalışacak stajyerler siz misiniz falan.
Günlük tıraş olacağım.
Biz böyle bakıştık önce ya, evet dedik. İyi dedi. <laughs> Otelde dedi yarın görüşürüz o zaman.
Akşam, yo, yarın görüşürüz.
Kadir'le şimdi birbirimize bakıyoruz. Acaba hapı mı yuttuk yoksa gerçekten iyi şeyler mi yapacağız gibisinden. İşte o günün akşamı zaten düşündük ettik <laughs> bayağı bir ertesi gün otele gittik. Bütün stajyerler böyle hani dizmişler. Hani yani seçmecede en iyisini kim kapacak acaba?
Hayvan pazarı gibi kardeş. <laughs>
İşte öyle bir oturduk. Şimdi mutfakçılar falan vardı. Hani biz genelde F&B departmanı ağırlıklı, yani kimse de böyle İngilizce Almanca olmadığı için hani resepsiyon ön büroya kimseye vermediler.
Eleman vermedik o sene.
O yüzden mesela mutfakçılar geldi, mutfakçılar ayrılsın diyor. İşte şey geldi, biz Kadir'le bakışıyoruz yan yana oturmuşuz abi.
İkimiz de uzun boylu, 1.90 boyunda gençleri gördüler. Bir baktık o geliyor.
<laughs> Geldi böyle baktı bizi de hani kim seçecek diye bekliyoruz falan. Geldi böyle baktı baktı ya dedi sizin burada ne işiniz var? Nereye gidecektik ki biz hani? <laughs> Bize kimse bir şey de demedi.
Aynen öyle.
Siz ayrılın bara.
Uzun boylular ayrılsın ayrılsın bara dedim vallahi dedim bize kayar.
Şimdi şöyle bir şey var ama ne uzun boylu yakışıklı olanları var alırlar.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Bizden iyisi yoktu ki orada. <laughs> Önce bir maşallah diye takta makta <laughs> öyle.
Kaşı kaşı.
İşte öyle işe başladık. Sağ olsun o zaman İsmail Gülmez vardı, bizim şefimiz vardı. Yani gerçekten kulakları da çınlasın.
Kulakları çınlasın.
Şu an hala aynı sektörde, turizm sektöründe devam ediyor farklı otellerde. Dediğim gibi o Antalya ekibi gerçekten çok güzel bir ekipti. Biz ilk gittiğimizde de mesela orada şey sormuşlar. <laughs> Bardakları önümüze dizmişler. Hani şey yapacaksınız işte.
Hı.
Bu bardakların ismini bilen var mı? Ulan dedik daha önce böyle bardak mı gördük yani?
He valla.
<laughs>
Biz su bardağını bilerek çay bardağını öylesi yok yani.
Yani.
<laughs>